Doğu adamsın. <laughs> İşte böyle sana öğrettiğim gibi. Ne oluyor? Chat burada mıyım? Hayır. Hile mi? Yapma artık yeter. Hile geldi galiba ama hadi bakalım. Dün bir hile geldi karşıma, adam Speedex zaten. Hadi bakalım. Başım döndü ya. İyi değilim şu an. Başlayamadım abi, bak öyle bir şey geldi mi dengem bozuluyor hemen işte. Ne yapıyorsun? Hile açtın değil mi sen? Hile açtı, hile açtı, gördünüz mü? Durdu ve hile açtı. Bak orospu ya. Bak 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 nasıl gidiyor. Lag'ı bir anda bastı kendine piç kurusu. Basabilecek miyim? Oğlum bu... Bırakamıyorum da. Lag hilesi ya. Amcıklar. Düş. Yerde bırakacağım bunu. Dörtlü slug yapacağım. Aa, hadi bakalım. Meg bir oyunun başında bir ışınlandı ya, bir daha görmedim Meg'i. Aa, bilmiyorum artık, o kadar da umurumda değil. Tekrar tekrar düşürürüm. Ölür yerde. Bak amcık ya.
Meg zaten herhalde AFK bir yerde, bilmiyorum. Lag'ın dozunu tutturamamışlar hilenin. Yapacağınız oyunun tak... Oğlum bunu biri yapıyor mu şu an ya? Evet adam da Ruin bozuk. Soulguard yok, Meg kaldırdı ya. Amına koyayım. Bu kadar basit bir hile mi bu? Baba baba. Baba nasıl gidiyor adam bak. Onu da beceremiyorlar ki kullanmayı. Abi Jen geri gitmiyor ya. Gerçekten harika bir hayat. Jen'in geri gitmediği bir hayat düşünün. Sen niye oradasın? Buradaydın az önce. Ananı sikeyim büyücü. Bak şimdi. Lan. Bunlara artık o kadar oynadım ki taktiklerini çözdüm ibnelerin ya. Şurada. Bak bak şurada gördünüz mü? Bak şurada adam. Şimdi gideceğiz, adamı takip ediyor gibi. Ananı sikeyim. Döndü mü? Gitti galiba ya. Hayır grab değil ya. Grab değil ya. Bırak şunu. Astırmaz zaten. Jen düzeldi arkadaşlar. Geri gidiyor sonunda. Soulguard takmışlar ya. Yavşaklar. Ya da bilmiyorum yani, adamın yanına TP oluyorlar herhalde. Ya buradaydın az önce. Yuh. O kadar mı fark ediyor ya? Semilord teşekkür ederim. Hoş geldin. Ay hilenize sokayım ya. Bak am. Şöyle gideceğiz. Dön geri. Hiç. Gördün mü taktiği? Bak burada şimdi. Burada, tamam mı? Bak burada.
Ama Maggie ne ara geldi ya. Ama bak bu adamlar... Ah. Gerçekten iğrenç bir hayat ya. Nefret ediyorum ya. Oğlum ban yemiyorlar lan. Vallahi ban yemiyorlar ya. Bu adamlar yemeyecek abi bak. Şu anda ban yemeyecekler. <gasps> Allah'ım next level orospu çocukları ya. Of. Oğlum inat inat mı lan? Alacağım lan bu maçı. Kanka hilenin neyden yapıldığını bilmiyorum ama hileyi biliyorum yani. Zaten çok düşünmeye gerek yok. Adamlar bir anda internetinin anasını ağlatıyor. Bu sayede lag hilesi yapmış oluyorlar yani. Dönsene hadi şuraya dön. Yok kanka rapor ediyorsun. Banlanmıyorlar yani. Ciddiyim. Uzun süre böyle banlanmayan insanlar gördüm yani. Bu hile banlattırmıyor niyeyse. FOV hilesi de banlattırmıyor. Yani saçma oyun bozuk yani. Bak o beni oraya çekmeye çalışıyor burada can yapmak için de. Evet böyle de oynayabiliyorlar yani. Açıkçası ben banlan birini görmedim. Heh. Ya oğlum çok da hızlı kalkıyorlar ki geri ya. Bir şey de yapamıyorum. Ya ben böyle aptal bir şeyin başka bir oyunda olacağını böyle yani imkansız abi. Ben bu adamın pingi var diye bu adamı niye kancaya asamıyorum? Aptalca bir şey yani. Buradan yok olmayacağı ne malum oğlum, bir anda gidebilir yani. Bu arada adamlar da sol guard yok. Birbirlerini kaldırıyorlar. Sol guard değil olay. Şu an yerde de lag açabilir. Açmış da olabilir bu arada. Şurada bir yerde misin? Bak gördün mü? Geri ışınlandı. Yerde de lag açıyor adam. Geri dönecek, kaldıracak adamı.
Burası bir çocuğu. Takım girmişler bir de takım. Duo hileciler duo. Tamam, sağa sola hareket ettiğinde bot olmadığı anlaşılıyor şu an. Kendi gidiyor. Siktir git. Oğlum match'i bilsek bu adamlar kapıda lagla oyun çevirirler ya. Yani. Adam lagla zaten arıyordur yani o kapı. Bak şimdi adamın profiline giriyoruz abi. Bu piç de şu. Profillerine girebilecek miyiz acaba? Hack bak. Hep Rusça yazılmış ya. Adam bunu bir de main hesabında yapıyor oğlum. 78 level'lık hesapta yapıyor. Bu adamın levelisi vardır. Hay yarrak atmayın şuraya ya. Full Rusça yapmışlar oğlum yorumları. Bu da 42. Bütün yorumlarını silmiş. Muhtemelen herkes hacker yazıyordu. Evet.
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.